Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı birinci dönem sınavı yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç İslam Kültür ve Medeniyeti bir ve iki. birinci Oturum yedi yüz on üç İslam Kültür ve Medeniyeti bir. Soru bir. Bazı peygamberler yaşadıkları toplumda elçilik göreviyle beraber bilim ve sanatın da öncüsü olmuşlardır. Örneğin Hazreti Yusuf aleyhisselam tarım ürünlerini bozulmadan yedi yıl saklamanın yolunu, Hazreti Nuh aleyhisselam ise gemi yapmayı Rabbinden öğrendiğini belirtmiştir. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. Peygamberlere farklı sorumluluklar verildiği, B. İnsanların bilim ve sanatta ilerleme gösterdiği, C. Peygamberlerin Allah Celle Celaluhu tarafından görevlendirildiği, D. Vahyin medeniyetin gelişimi üzerinde etkili olduğu. Doğru cevap D. Vahyin medeniyetin gelişimi üzerinde etkili olduğu. Soru iki. Müslüman toplumlar ispat ve delillere dayalı bilgiye önem verir, araştırmalar sonucu ortaya çıkan yeni bilgileri kabul eder, farklı kültürlerin birikimlerinden yararlanma konusunda iletişime açıktır. Müslüman toplumların bu özellikleri aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? A. Aklı selim, B. Havas-ı selime, C. Ebced, D. İçtihad. Doğru cevap A. Aklı selim. Soru üç. Müşrikler Bismillahirrahmanirrahim. Bir süre biz sizin dininize tabi olalım. Bir sürede siz bizim dinimize tabi olun. Böylece orta yolu bulalım. Sadakallahülazim teklifiyle gelmişlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise Allah Celle Celaluhu'dan aldığı vahiy ile Bismillahirrahmanirrahim. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Sadakallahülazim şeklinde Kafirun suresi altıncı ayette cevap vermiştir. Bu durum İslam kültür ve medeniyetin esaslarından hangisi ile ilgilidir? A. Yerellik, B. Evrensellik, C. Tevhid, D. Özgünlük. Doğru cevap C. Tevhid. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi İslam kavramının anlamlarından biri değildir? A. Barış, B. Özgünlük, C. Esenlik, D. Selam. Doğru cevap B. Özgünlük.
Soru beş. İslam medeniyetinde bütün insanlara din, dil ve ırk ayrımı gözetilmeden insan onurunu koruyacak şekilde davranılmasının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Allah Celle Celaluhu tarafından yaratıldıkları bilincine sahip olunması. B. Müslümanların iyilik ve doğrulukla sorumlu tutulması. C. Yardımlaşma ve dayanışmaya önem verilmesi. D. Müslümanların din kardeşi sayılması. Doğru cevap A. Allah Celle Celaluhu tarafından yaratıldıkları bilincine sahip olunması. Soru altı. Sadakayı cariye ile ilgili hadislerde yer alan tavsiyelerin İslam medeniyetinde hangi kurumların yaygınlaşmasında etkili olduğu söylenebilir? A. Tekke, B. Ahilik, C. Vakıf, D. Türbe. Doğru cevap C. Vakıf. Soru yedi. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde kesin bilginin önemi vurgulanmaktadır? A. Bismillahirrahmanirrahim. Onların çoğu ancak zannın ardından gider. Oysa zan hak karşısında hiçbir şeyin yerini tutmaz. Sadakallahülazim. Yunus suresi otuz altıncı ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. Sadakallahülazim. Araf suresi elli beşinci ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bana şöyle emredildi. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Sakın Allah Celle Celaluhu'ya ortak koşanlardan olma. Sadakallahülazim. Yunus suresi yüz beşinci ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bir şeyin olmasını istediğimiz zaman sözümüz ol demekten ibarettir. O da hemen oluverir. Sadakallahülazim. Nahl suresi kırkıncı ayet. Doğru cevap A. Bismillahirrahmanirrahim. Onların çoğu ancak zannın ardından gider. Oysa zan hak karşısında hiçbir şeyin yerini tutmaz. Sadakallahülazim. Yunus suresi otuz altıncı ayet. Soru sekiz. Müslümanların farklı kültür ve medeniyetleri öğrenmelerinde aşağıdakilerden hangisinin diğerlerine göre daha etkili olduğu söylenebilir? A. Tedvin ve tasnif çalışmaları, B. Tercüme faaliyetleri, C. Rasathanelerin kurulması, D. Şifahanelerin kurulması. Doğru cevap B. Tercüme faaliyetleri. Soru dokuz. İbn Sina tarafından yazılan El Kanun Fit Tıp adlı eserin dünya medeniyetlerine katkısı hangi alanda olmuştur? A. Farmakoloji, B. Astroloji, C. Matematik, D. Mantık.
Doğru cevap A. Farmakoloji. Soru on. İslam dünyasında on üçüncü yüzyıldan itibaren gerçekleşen bilimsel ve teknolojik gelişmeler üç coğrafi güzergah üzerinden Avrupa'ya yayılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu güzergahlardan biri değildir? A. Anadolu, B. Endülüs, C. Sicilya, D. Hindistan. Doğru cevap D. Hindistan. Soru on bir. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulan ve günümüzde varlığına İstanbul Üniversitesi olarak devam eden kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanayi Nefise Mektebi, B. El-Ezher Cami ve Külliyesi, C. Sahn-ı Seman Medreseleri, D. Mühendishane-i Bahri Hümayun. Doğru cevap C. Sahn-ı Seman Medreseleri. İkinci oturum yedi yüz on dört İslam Kültür ve Medeniyeti iki. Soru bir. Müslüman bir sanatçının eserlerini meydana getirirken insanların hayır duasını almak için topluma faydalı olmaya çalışması aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ilişkilendirilebilir? A. Cihan şumul, B. Sadakayı cariye, C. Müellefe-i kulub, D. Alameti farika. Doğru cevap B. Sadakayı cariye. Soru iki. Mimar Sinan Şehzadebaşı Camii'ni çıraklık, Süleymaniye Camii'ni kalfalık ve Selimiye Camii'ni ise ustalık dönemi eserim şeklinde nitelendirmesi sanatında en iyiye ve en güzele ulaşma çabası içinde olduğuna işaret etmektedir. Bu durum İslam sanatının aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? A. Tekamülü esas alması, B. İşlevselliği ön planda tutması, C. Özünde tevhid inancının bulunması, D. Üsluplaştırma ile soyut olanı hedeflemesi. Doğru cevap A. Tekamülü esas alması. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı hat sanatının kurucusu kabul edilmiştir? A. Ahmet Şemseddin Karahisari, B. Hafız Osman, C. Amasyalı Şeyh Hamdullah, D. Matrakçı Nasuh. Doğru cevap C. Amasyalı Şeyh Hamdullah. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı döneminde minyatür sanatının temsilcilerindendir? A. Farabi, B. Kindi, C. Itri, D. Levni. Doğru cevap D. Levni. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de şehir anlamında kullanılan kavramlardan değildir? A. Umran, B. Mısır, C. Kariye, D. Dar.
Doğru cevap A. Umran. Soru altı. Kırsal hayatta medeniyetin imkanları sınırlıdır. İnsan öncelikli ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra mükemmelliği aradığı için şehir hayatına kolay uyum sağlamıştır. Hayatı kolaylaştıran ve gelişime katkı sunan sanat, bilim ve zanaat gibi faaliyetler için şehirlerde daha fazla çalışma imkanı bulunur. Böylelikle şehirler medeniyetin geliştiği bir ortam halini alır. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmektedir? A. Şehirlerin kuruluş amaçları, B. Şehir ve medeniyet ilişkisi, C. Kültür ve medeniyetin özellikleri, D. Bilim ve sanatın unsurları. Doğru cevap B. Şehir ve medeniyet ilişkisi. Soru yedi. İbadethane, çarşı ve yönetim merkezi gibi tüm birimlerin bir arada ve etkileşim halinde bulunması şehrin hangi özelliğiyle ilgilidir? A. Nüfus yapısının dengeli olması, B. Ticari amaçlarla kurulması, C. Coğrafi özelliklere uyum sağlaması, D. İnsanın ihtiyaçları ile uyumlu bir yapıda olması. Doğru cevap D. İnsanın ihtiyaçları ile uyumlu bir yapıda olması. Soru sekiz. Şarkiyatçılar tarafından yazılmış ve Türkçe'ye tercüme edilmiş eserlerden hangisi Ignaz Goldziher'e aittir? A. İslam Medeniyeti Tarihi, B. İslam Medeniyeti, C. İslam Tefsir Ekolleri, D. İslam Tarihi. Doğru cevap C. İslam Tefsir Ekolleri. Soru dokuz. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi aşağıdakilerden hangisi tarafından hazırlanmıştır? A. İslam Araştırmaları Merkezi, B. İslam İşbirliği Teşkilatı, C. Medeniyetler İttifakı, D. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Doğru cevap A. İslam Araştırmaları Merkezi. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi İslam kültür ve medeniyetinin etkisiyle gerçekleşmiş olaylardan değildir? A. İlmi çalışmalar ile tercüme eserlerin yayımlanması, B. Medeniyetler İttifakı projesinin hayata geçirilmesi, C. Pozitif bilimlerin Avrupa'da yayılmaya başlaması, D. Kavimler göçünün gerçekleşmesi. Doğru cevap D. Kavimler göçünün gerçekleşmesi. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi İslam kültür ve medeniyetinin imkanlarından sosyal sorumluluk ile doğrudan ilgili değildir? A. İnanç ve etnik köken ayrımı yapmadan insanlara yardım etmek. B. İbadetleri düzenli bir şekilde yerine getirmek. C. Barış ve adaleti sağlayacak bireyler yetiştirmek. D. İslam medeniyetinin gelişimi için çalışmak.
Doğru cevap B. İbadetleri düzenli bir şekilde yerine getirmek. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.